Elon Musk'ın Neuralink'i, bilimkurgu filmlerinden fırlamış gibi bir haberle karşımızda. otuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Elon Musk tarafından duyuruldu. Bu, beyine bilgisayar arayüzü teknolojisi için önemli bir kilometre taşıdır ve telepati gibi yeni iletişim biçimlerinin önünü açabilir. Düşüncelerinizi okumak artık bir hayal değil. Peki telepati nedir? Telepati, kelimelerin havada uçuşmasına gerek kalmadan, beyinlerden beyinlere mesaj gönderme sanatıdır. Düşünsenize, sevdiğinizin aklından geçenleri anında okuyabiliyorsunuz. Film izlerken, acaba o ne düşünüyor, diye merak etmek tarih oluyor. Neuralink'in telepati çipi ne işe yarıyor? Bu minik çip, beyninize yerleştiriliyor ve nöronal aktivitenizi kaydediyor. Düşünceleriniz, tıpkı bir modem gibi kablosuz internete aktarılabiliyor. Bu sayede, felçli hastalar yeniden iletişim kurabilir, bilgisayarları zihinleriyle kontrol edebilir ve belki de bir gün telepatik sohbetlere dalabiliriz. Telepati çipinin faydaları. Felçli hastalar için umut, düşünceleriyle bilgisayar ve diğer cihazları kontrol ederek, iletişim kurma ve günlük yaşamlarını daha bağımsız bir şekilde yönetme yeteneği kazanabilirler. Daha hızlı ve verimli iletişim. Sözcüklerin sınırlarını aşarak, anında ve net bir şekilde iletişim kurabiliriz. Sanatın yeni dalgası, telepati, yepyeni sanatsal ve yaratıcı ifade biçimlerine kapı açabilir. Düşüncelerinizi görselleştirmek, müzik ve şiir yaratmak artık çok daha kolay olacak. Teknolojiyi kontrol etme devrimi. Bilgisayarları ve diğer cihazları zihnimizle kontrol ederek, daha doğal ve sezgisel bir etkileşim deneyimi yaşayabiliriz. Telepati çipinin riskleri. Veri güvenliği ve mahremiyeti, düşüncelerinizin ele geçirilmesi ve suistimal edilmesi gibi endişeler doğuruyor. Teknolojinin suistimali, kötü niyetli kişiler, telepatiyi zihin okuma ve propaganda yayma gibi amaçlarla kullanabilir. Beyine bilgisayar arayüzlerinin bilinmeyen sağlık riskleri, bu yeni teknolojinin uzun vadeli sağlık etkileri henüz bilinmiyor. Telepati, insanlığın ufuk açıcı bir keşfidir. Gelecekte bizi neler beklediğini görmek heyecan verici. Belki de bir gün, telepatik sohbet odalarında buluşup, zihinlerimizle dünyayı keşfedeceğiz. Telepati çipi hakkında eğlenceli bilgiler. Elon Musk, telepati çipinin ilk versiyonunun bir iPhone'dan daha az güç tükettiğini söylüyor. Telepati çipi ile telepatik sohbetlerde emoji kullanmak mümkün olacak. Gelecekte, telepati çipleri sayesinde dil öğrenmek çok daha kolay olacak. Telepati çipleri, evcil hayvanlarımızla iletişim kurmamızı da sağlayabilir. Telepati çiplerinin insan ilişkilerine olası etkileri. Gears. Neuralink'in ilk insan denemesinin başarıyla tamamlanması, telepatinin yakın bir gelecekte gerçeklik olabileceğini gösteriyor. Bu gelişmenin insan ilişkilerini nasıl etkileyebileceği merak konusu.
Olası olumlu etkiler. Daha derin ve anlamlı ilişkiler, telepati, insanların duygularını ve düşüncelerini doğrudan paylaşmalarını sağlayarak daha derin ve anlamlı ilişkiler kurmalarına yardımcı olabilir. Artan güven ve şeffaflık, düşüncelerin gizlenememesi, ilişkilerde daha fazla güvene ve şeffaflığa yol açabilir. Daha az yanlış anlaşılma, sözlü iletişimin sınırlamalarının ortadan kalkması, yanlış anlaşılmaların azalmasına katkıda bulunabilir. Daha fazla empati, düşünceleri ve duyguları doğrudan deneyimleme yeteneği, insanların birbirlerine karşı daha fazla empati duymalarını sağlayabilir. Olası olumsuz etkiler. Mahremiyet kaybı, telepati, insanların özel düşüncelerine erişim imkanı sağlayarak mahremiyet kaygısı yaratabilir. Zihin kontrolü, kötü niyetli kişiler tarafından zihin kontrolü veya manipülasyon aracı olarak kullanılabilir. Sosyal izolasyon, telepatiye aşırı bel bağlamak, yüz yüze etkileşimi azaltarak sosyal izolasyona yol açabilir. Telepatinin insan ilişkilerini nasıl etkileyeceği, kullanımına ve insanların tepkisine bağlıdır. Olumlu etkilerinin yanı sıra, mahremiyet ve zihin kontrolü gibi etik ve sosyolojik açıdan dikkat edilmesi gereken konular da mevcuttur. Bu teknolojinin sorumlu bir şekilde geliştirilmesi ve kullanılması için gerekli önlemlerin alınması önemlidir. Telepati hakkında ne düşünüyorsunuz? Heyecan verici mi, yoksa ürkütücü mü?